Ise de colada estás. ¿Cómo puedes creer que Mustafa tiene la razón?
Estoy del lado del amor. Lo siento, pero no es algo tan simple de ocultar.
Pero yo...
Lo hiciste para Melek y por Mustafa, pero eso no te justifica.
Dale. Entonces dime, Ise, lo que tengo que hacer ahora.
Prepara un ambiente agradable, tómalo frente a ti y explícale. María, lo dejaste todo por Mustafa. No puedes rendirte tan fácilmente. Tienes que pelear.
Dale, chica. Está cierta. Está cierta. Voy a encontrar una forma de que me perdone. Dale, chica. Besos.
Buyur, ne vardı?
Mustafa Candemir'e bir paket vardı.
İyi, ver bana.
Olmaz, kendisine vermem lazım.
Oğlum, ben bu konağın kahyasıyım. Burada her şey benden sorulur.
Yok dedim. Mustafa Bey evde mi?
Ya sabır. Oğlum versene.
Hayırdır yenge? Ne oluyor?
Oğlum ya sana bir paket gelmiş, bana vermiyor. Çok kıymetli herhalde. Buyur geç.
Kim göndermiş ki?
Gönderen kimliğini gizli tutmuş beyim.
Buyur kardeşim. Teşekkürler. Nasıl olabilir ki? Bu nasıl olur?
Tatam. Yıl dönümümüz kutlu olsun sevgilim.
Bu ne?
Aşk paketi. Aç bakalım. Bu baktığın her yerde beni görmen için.
Peki ya bu?
Bu kokumu asla unutmaman için.
Sanki mümkünmüş gibi. Peki ya bu?
Bu da nereye gidersen git, kalbimi yanında götürdüğünü unutma diye. Senin kalbin bende, benimki sende. Ölümden sonra bile.
Seni seviyorum deli kız.
Ben daha çok seviyorum. En çok ben seviyorum. Hey! Seviyorum, duydunuz mu? Ben bu adamı seviyorum. Ölmeyi göze alacak kadar çok seviyorum hem de. Herkes duysun. Aşığım, seviyorum.
Gel buraya manyak.
Söz ver bana. Nereye gidersen git. Nerede olursan ol. Kalbin hep benimle atacak.
Ölümden sonra bile.
Mustafa, biliyorum bana kırgınsın. Kızgınsın. Aslında ben de kırgınım. Ama bizi yürüdüğümüz onca yolu, aştığımız bütün o engelleri düşününce üstesinden gelemeyeceğimiz ne olabilir ki? Ben inanıyorum. Bunu da atlatacağız, inanıyorum. Bana bir şans var. Kendimi anlatabilmem, affettirebilmem için bir şans var. Bak, yarın sabah at çiftliğinde buluşalım. Eski günlerdeki gibi baş başa. Sana söz veriyorum. Kendimi affettireceğim. Gelecek misin?
Geleceğim.